Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaren Alaca. Bugün sizlerle birlikte yanımda iki adet arkadaşımla hemen getiriyorum. Birlikte kim daha meyilli çekeceğiz.
Aa!
Hoş geldiniz kızlar.
Aman da aman nerelere geldik.
Hoş bulduk aşkım. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Özledik seni.
Biz de seni.
<laughs>
Siz kimsiniz?
YouTube kanalımda biz, benim oradaki ailemle biz.
Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
YouTube kanalımda ilk defa oluyorsunuz.
Aa harbi lan.
Aa evet.
Evet.
Sen çekmedin mi hiç?
Oha evet. Ben Yaren bana geldi.
Evet.
Ha. Hep Yaren geliyor, biz hiç gitmiyoruz. İadeyiz, iyaret.
Ya ziyaret aynen.
Geldi.
O zaman hoş geldiniz diyorum.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün kim daha meyilli diye bir video çekeceğiz. Bunun konusunu biliyorsunuz.
Aynen.
Bize sorular soracaklar ve biz de bu kağıtlara kim daha meyilliyse onun ismini yazacağız.
Üçümüzden. Evet.
Bu kadar basit ve çok eğlenceli bir video olacak umarım.
Bakalım.
Evet.
Ben kötü şeylerin hepsine iyilik yazacağım.
Hazır mısınız? <laughs>
Kızım ben ne derdim ben anlamış değilim.
Ben çok hazırım şu an. Siz?
Ben de hazırım.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Tamam. İlk sorumuz gelsin o zaman.
Haydi.
Kim sabahları pizza yemeye daha meyilli?
Çok ya, çok basit bu arada.
Tamam. Ne yazdınız? Sen ne yazdın?
Bir şey diyeceğim kanka, ben sabahları pizza yiyorum bu arada.
Kanka ben direkt yiyorum. Ben de yiyorum.
Ben de yiyorum.
Abi ben daha meyilliyim.
Kanka nasıl ya?
Kanka ben bir gün Aleyna'larda kaldığım zaman sabah bir uyandım, o kadar fazla kahvaltıda o kadar yemek yedim ki ben asla yiyemiyorum.
Evet.
Çok hani sabahları.
Hiçbir şey yemedim. Ben sürekli yiyorum ama ben yani.
Aynen. Ben o yüzden direkt aklıma o geldi.
Okey.
Şu an ikna oldu yalnız.
Sen nasıl yiyorsun? Ka- Hayır, ikna olmaktan ziyade ben de çok pizza yediğim için kahvaltıda.
Ve benim bu arada ben sabahları kalktığım zaman benim midem böyle yapışık oluyor galiba, hiçbir şey yiyemiyorum.
Ben, benim de oluyor bazen.
Değil mi? Ben açamıyorum.
Kanka ben kalktığım gibi aç uyanıyorum. Karnım gurul gurul uyanıyorum.
Bugün arkadaşlar saçlarımı kıvırcık yapmıştım normalde.
Ben bu arada gülüyorum da yemin ederim ben beğenmiştim.
Ben de beğenmiştim bu arada. Niye beğenmediniz anlamadım.
Arkadaşlar bana herkes dedi ki çok kötü olmuş, üzülme diye güzel söyledik falan yazmışlardı. Ben de saçımı fön çektirdim o yüzden.
Evet. Ama artık saçının rengini değiştirme. Bak koptu saçın, yeter. Şu, bak şu kızı da gaza getirmeyin.
Kafamda saç kalmadı bu arada.
Abla siyah yap çok yakışır falan yazmayın. Gidiyor yaptırıyor.
Aynen, ellerinde kalıyor saçı, yeter artık.
Sonra biz uğraşıyoruz. Sarı çok yakışıyor yazar mısınız yoruma, yeter.
Ya teşekkür ederim.
Aşkım yakışıyor ama.
O zaman ikinci sorumuzu alalım.
Kim telefonunu kaybetmeye daha meyilli?
<laughs> Bu yaşandı
Bu yaşandı çünkü.
<laughs> Telefonunu çaldırdın değil mi sen?
çünkü. He ya, geçen elime kağıt geldi.
Anlat bakalım.
<laughs> Küçük kızı bulmuşlar. dokuz yaşında mıymış neymiş küçük bir kız.
Ne oldu?
Kanka ben şurada Beşiktaş'tayım. Kız geldi şöyle makasdan alıverdi telefonumu.
Sen, sen falan falan sandın değil mi?
Sen Ben fan zannettim çünkü çevremde dolanıp duruyordu. Zannettim ki gelecek benimle fotoğraf çekilecek vesaire.
Bu da tabii böyle bir havalandı, böyle bekliyor.
Hadi.
Yok, havalanmadım aslında,
Ha.
Bildiğin makasla kesti mi?
bekliyorum. Makasla kesmedim. Şu makaslar gibi aldı. Kanka tut şunu.
Ha bu...
Kalk kalk kalk.
Hayır, çantayı falan kesti sandım.
Kanka kalk kalk.
An Şu an anladım.
Kalk.
Canlandırıyoruz. Koy telefonunu.
Koyduk.
Tamam koy.
Al.
Koyduk. Bak böyle ya telefon.
Tamam ben böyle duruyorum.
Benim gerçi montumun cebindeydi.
Okey.
Kız şöyle.
Bomba nasıl tadı?
Çok güzelmiş.
Böyle makaslayıp kaçtı.
Telefonun nerede?
Aa!
Ben böyleyim.
Yok.
Elimi cebime attım. Telefonum yok. <laughs> Böyle oldu.
Ee sonra?
Hayır bir de bir şey söyleyeyim mi? Bence içindekilerin gitmesi daha kötü bir durum.
Geri aldın ama değil mi?
Yok, ne geri alacağım. Vallahi alamadım kanka.
Nasıl ya? Kız bulunmadı mı?
Kız bulundu, telefonumu işte onu nasıl yapacağım
Ee?
Kanka telefonu Atmıştır şu an.
bilmiyorum.
İnanmıyorum.
Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse gideceğiz artık mahkeme mahkeme uğraşacağız bir şeylerle.
O zaman üçüncü sorumuz gelsin.
Kim yanlış insana mesaj atmaya daha meyilli?
Ben buna içimden geldi. İçimden geldi.
Yaren.
Ne yazdın? Ben mi?
Yaren. Ki bence öyle.
Ya. Kim bunu yazarken aklından kimi geçirdin çok merak ediyorum.
Aa, Yeliz mi yazdın?
<laughs> Malum soru, malum kişi.
Kanka sensin bence ya.
Bence de sensin.
Ben, ben yanlış kişiye mesaj atar mıyım hiç hayatım boyunca?
Evet. Kanka zaten senin numaran sürekli yayık.
<laughs> Aynen.
Sürekli herkeste var numaran. Atarsın yani, çok da mantıklı. Ve vukuatlarını biliyoruz, tamam mı? Atıyorsun.
Aynen.
Oo, tamam o zaman hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ben diğer soruyu alalım.
Kim yüzüne dövme yapmaya daha meyilli?
Bu niye dedim? Aslında ikiniz de olabilirdiniz ama.
Ben. Bu arada ben gerçekten o tarz şeyler istiyordum ama şu an bir tık vazgeçtim.
Niye?
Kanka bilmiyorum, çok sıkılırım yani. Ben burama Yaren yazdırayım, sen de Aspi yazdır, sen de Yeliz yazdır.
Yeliz yazdırayım. Ben narsistim çünkü biliyorsunuz.
<laughs>
Ben kendimi yaptırmıştım bunu ben.
Ay çok güzel, ben bu dövmeyi çok seviyorum. Kaç tane dövme var sende?
Ben de. Yedi tane dövmem var.
Oha, o kadar var mı?
Şurada var bir, iki.
Aa, üç tane var pardon.
Aa.
Burada var üç, dört, bacağımda var beş, burada var altı.
Minik minik yedi tane.
Burada var yedi.
Altıncı görme şansın var mı?
Altıncıyı göstermen yok mu reyting?
Aa burada.
Aa.
Yok şey dedik ki belimde normal şimdi.
Bir şey diyeceğim, çok güzel olmuş baksana.
Aa evet.
Yalnız siz göremiyorsunuz. Meraktan çatlayın.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı tişörtündeki meleklerden.
Onlar zaten.
Onlar yani.
Evet, çok güzel.
Onları yaptırmıştım. Onların anlamı da annemle ilgili.
Ha.
Annem bana küçüklüğümden hep meleğim der. Meleklerin bir tanesi annem, birisi ben. Öyle yapmıştım işte.
Ben burama kuzu yaptırdım. Daha sizin için ne yapayım?
Aa, senin de dövmen var.
Benim üç tane var.
Hani bir tane omzunda mı
Kuzu.
Bu.
ne vardı?
Şu, gözüküyor mu?
Evet.
Güllü müllü bir şey yok muydu omzunda?
Ha bir de şurada böyle o,
Bir şey diyeceğim.
Bu çok güzel ama.
Oha, bilmiyordum bunu.
Bu bayağı büyük.
Ben bunu unutmuştum.
Kırmızı bir de.
A- Ailem bir şey dedi mi kanka?
Kanka benim annemler dövme çok seviyor. Babamın kolunda hayvan gibi dövme var.
Bir şey diyeceğim.
Annemde var.
Hiç dövme yaptırmadım hayatımda. Ve yaptırırsam.
Benim yaptırdığım ilk dövme var ya. Al, iğrenç rezalet.
Sen bir de ayağının orayı nasıl dövme yaptırdın?
Neden ananas dövmesi yaptırırsın ki?
Harbiden.
Gözükmüyor değil mi? Göstermem lazım bunu ama. Çünkü bu benim ilk dövmem.
Sen ayağını göstereceğim mi şimdi?
Ayağım değil bacağımı gösteriyor.
Ha. Ayak fobisi var biliyorsunuz. Bu canlı yayınlarda çığlık atıyor ayağı gözükünce.
Evet.
Oha.
Gördüm. Ananı.
Böyle bir anım. Bunu da çok beğendim diye yaptırmıştım.
Sen kaç yaşında yaptırdın?
Bunu yaptıralı iki üç sene oluyor işte.
on beş falan.
Yani on beş, on dört, on beş falan.
Ama kanka on beş erken. Ben çünkü on beş yaşındayken unicorn dövmeleri falan istiyordum. Düşünüyordum da şu an yaptırsam
Yani...
Ama benim işte benim takıldığım insanlar o zamanlar bir büyük olduğu için kanka.
pişman olurdum.
Hani büyük dedim yani şey o zamankiler on sekiz yaşındaydı mesela.
Hı hı.
O büyüklükte olduğu için hep onların kafaları daha çok uyuşuyordu bana.
Sana demediler mi? Ananas yaptırma. Ananasın yanına Sünger Bob yaptırsan bence çok tatlı bir dövmeye dönüşür. Sünger Bob'un evi ananas ya.
Ben mantıklı bir şey söyleyecek sandım.
Ay, sıradaki soruya geçelim bence de, hiç benlik muhabbetler değil bunlar.
Alalım.
Kim sinemada uyuyakalmaya daha meyilli?
Oğlum hanginiz uykuyu seviyor en çok? Dur ya, ben buna...
Bunu diyeceğim.
Ne yazdın? Ne yazdın?
Neden ben abi?
Ben de seni yazdım.
Bence sensin.
Niye?
Sıkılır uyursun falan.
Sen uykucu gibisin. Evet.
Bence de bir de yani hani.
Horluyormuşum düşünsene. <laughs>
Hayır, uykuyu seviyorsun.
Seviyorum.
Aynen.
Aynen. Benim aklıma da geldi.
Ve bence sıkılsan uyursun.
Çünkü ben mesela gece kuşu olduğum için gece ikide mesela aklıma geliyor Yeliz.
Ben gece ben uyu...
Yazıyorum tek tik. on ikide yazıyorum tek tik.
Kanka ben...
birde yazıyorum tek tik.
Kanka...
dokuzda falan uyuyorsun değil mi sen?
Kanka yok ya.
Kim herkesin içinde ağlamaya daha meyilli?
Ben, ben olmasam Yaren.
Herkes var.
Ben çünkü çok
Ben
Ben ağlar
ağlamışlığım var
Yaren miyim?
mıyım?
millet içinde.
Kanka bana sen hep duygusal geliyorsun.
Evet sen çok duygusalsın.
Var herhalde.
Sinirlenince ağlarsın mesela.
Ha o tabii canım, o ayrı.
Ben sinirlenince ateş fışkırıyorum var ya.
Diğer sorumuzu alalım.
Kim hızlı trenden korkmaya daha meyilli?
Bir şey diyeceğim. Sorunun cevabı çok bariz belli bu arada. Çünkü neden? Kanka sen benim izledin mi roller coaster videomu?
Aa bayılmıştın değil mi?
<laughs> Bayılmıştım.
Aa çok pardon, çok pardon.
Nasıl bayıldı? yüz elli kilometre yüzüne rüzgar vuruyor falan. Bir sürü şeye bindim.
Bayland'daki değil mi?
Yok Violent değil. Şey Türkiye'nin en, Avrupa'nın hatta en büyük en hızlı roller coaster'ı.
Diyorsun.
Aa.
Bayağı bildiğin.
Gitmemiz yok mu?
Kanka ben binmem ona bir daha. Ben ona bir
Gidelim.
Binersin, binersin.
daha binmem. Yok kanka binmem.
Binersin.
Kapalıymış kanka, korona var ya, kapalıymış.
Bu videoya iki yüz bin like gelirse bana. Ne oldu? Aa çizdi. Bir şey olmaz aşkım.
Sen çizdin.
Aşkım seninki siyah, benimki.
Tamam, kolunu kütleye soktu.
Ha. <laughs> Çizmedi.
Şeye gidebiliriz. Moy Park'a gitmek istiyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Kapalı orası.
Bu videoya kaç bin like gelirse gidersin?
beş yüz bin. Şaka. Ya elli bin like gelirse.
elli bin az, yüz bin gelsin buna.
yüz bin tamam. Tamam aa yüz bin daha iyi benim için. yüz bin like gelirse o hızlı trene bir daha binerim belki.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar.
Daha iyi dedi çünkü gelmeyeceğini düşünüyor bak. Bak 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 bak.
Allah hiç belli olmaz. Şimdi arkadaşlar, eğer bu video yüz bin like gelirse biz sabah erkenden vlogumuza başlayıp orada bütün her şeye bineceğiz. Yeliz de binecek. Bayılmak, kusmak, ölmek falan hiçbir şey yok. Olursa da kendimize geldikten sonra devam edeceğiz.
Bu arada sen, sen bayılma ihtimalin daha yüksek biliyorsun değil mi?
Bu kadar. Evet. Olsundu. Korkunun ecele faydası yok.
Aynen.
Yoktu.
yüz bin like gelirse gidiyoruz.
<laughs>
Kim mağazadan en pahalı şeyi almaya daha meyilli?
Bir şey diyeceğim. Kocaman harflerle yazıyorum hem de.
Evet. <laughs>
Ya ben bununla var ya bir gün alışverişe gittim. Söyle kaç bin liralık alışveriş yaptım. Söyle lan. Söyle.
Ama arkadaşlar ihtiyacım var biraz.
Neye ihtiyacım vardı? Beni çıldırtma.
Ne aldın?
Kanka. Ben altı yüz liraya normal bir sivit aldı. Dümdüz bir sivit. Hiçbir özelliği yok.
Ama o marka güzel.
Ya olsun ya da olmasın. Farklı bir şey ya.
Hayır ben de alışveriş yapmayı seviyorum ama sen bazı şeylere çok para veriyorsun.
İki tane ayakkabı aldı.
Yeter.
İki tane ayakkabı aldı.
Tamam kıyamıyorum.
Bir, bir tanesini bile giymemiştir.
Al tamam al.
Giymedin değil mi?
Kanka, kanka boş ver.
Giymemiş.
Bizim cebimizden çıkmıyor ki. Al aşkım bize de al. <laughs>
Diğer soruyu alalım o zaman.
Kim ilk evlenmeye daha meyilli?
Aa, bunda ben kararsız kaldım ama. Ben Yeliz ya da ben dedim.
Bu ne mi yazıyor orada? Bu ne?
Sen ev, sen çok zor evlenirsin bence.
Ben niye evlenemem ya?
Kanka sen sıkılırsın gibi geliyor. Bilmiyorum hani böyle ne bileyim pişman olursun böyle iki aya boşanması yok mu?
Tövbe estağfurullah.
Ya evlenmedik, şaka yapıyorum aşkım.
Olsun kanka.
Ya belki çok
Allah korusun tamam.
Belki.
sevecek, aşık olacak.
Evet.
Adam da ona aşık olacak.
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ama bu yine de en, en önce benim evleneceğim gerçeğini değiştirmiyor bence.
Şu an bu masada.
İlk ben evleneceğim lan. Görürsünüz.
Var mısın iddiasına? İlk evlenen düğün masraflarını karşı taraf karşılar.
Varım. Tamam.
Tamam.
Yat düğün isterim.
Tamam. Tamam.
Yat düğünü.
Ben de ben Dubai'de düğün istiyorum.
Ben yirmi bir yaşındayım.
Bu arada haberiniz olsun. Beni ilgilendirmiyor. Bitti. Diğer soruyu alalım.
Kim uçağını kaçırmaya daha meyilli?
Abi bunu aksini yazan ben bilmiyorum.
Aynen bence de.
Ben bilmiyorum. Yaren yani ben böyle bir şey görmedim.
Ya bir yere de geç gelmeme kardeşim.
Bak dağınık demeyeceğim ama aklen dağınık. Mesela hani Starbucks'a oturursun, kahveni içerken kaçırırsın hani. Bu arada ben bunu yaptım ama sen de yaparsın hani.
Doğru söylüyor.
Değil mi? Tuvalette makyaj yaparsın, saat geçmiş falan. Yani böyle bir şey yaşanabilir yani.
Doğru söylüyorlar arkadaşlar. Gerçekten her yere geç kalma özelliğine sahibim. Bunu nasıl yapabiliyorum hiçbir fikrim yok ama her yere geç kalabiliyorum.
Biz bugün güya hep üçümüz kahvaltıya gidecektik sabah.
on birde.
Yazdım, geliyorum aşkım tamam. Sonra bir baktım bonus kafa fotoğraf atmış o saatte daha.
Bir de bana random attı, benim psikolojimi ipi bozdu sabah sabah.
<laughs> Kanka ilki çok kötüydü ama sonradan düzelttin.
Dürüstlüğüne ben Yeliz'in on puan veriyorum falan diyor. Ben...
Kendimi ağlatabilirim.
Ağla. Saçın iğrenç olmuş.
Hayır hayır ağlama. Her zaman iğrenç hali zaten falan der. Her zamanki hali. Yani değişti ki.
Aa, bakayım gözün doldu mu?
Bakayım.
Aa doldu bak. So doldu. İğrenç.
Bakayım.
Saçın çok kötü. Ay ağlama. Bak ağladı bak.
Bakayım. Ben bakayım. Göz... Ay.
Ay tövbe bismillah.
Gözüne girecektim.
Lama bu, korktum ben.
Perçem kestirdiğinde pişman mısın? Ya ağlıyor harbiden. Arkadaşlar sıradaki soruyu alabilir miyim?
Bakayım. Bakayım ağlamay ağlayana kadar. Tamam. Birazcık.
Bir şey diyeceğim, ağlattık diye linç yiyeceğiz. Gözünü seveyim ağlama ya.
Snake.
Ne sanıyorsunuz siz kendinizi?
<laughs> Bayağı bildiğin kışkırtma videosu gibi bir şey oldu bugün yani, farkında mısınız?
Aynen.
Rimellerim akar. Aleyna'nın videosunda. Dua et bayılmadım, ölmedim. Ölseydim burada ne olurdu?
Bu arada bir şey söyleyeyim, yemin ederim ben bayılacağım falan diye bir şüphe ettim şuraya kendini attığın zaman.
Arkadaşlar gerçekten çok kötüydü. O videoyu da izlersiniz büyük ihtimalle zaten.
Evet.
O videoda ne düşündüğünüzü de yazarsınız o yorumlara.
Evet.
Şimdi diğer sorumuzu alalım.
Kim bir hafta duş almadan durmaya daha meyilli?
Yani Yaren asla değil bir kere.
Abi beni mi yazacak? Git kendini yaz. Beni yazmış. Sen ben şimdi göreceğim.
Aslı ya da ben diyeyim. Yaren asla çünkü. Aslı ya da ben.
Allah sizi kahretmesin. Ama bir şey, bir hafta duş almamışım vardır. Ama bir kere falan olmuş olabilir yani.
Benim de vardır bu arada.
Belki ben de yapmışımdır küçükken.
Olabilir.
Ama hatırlamıyorum.
Olabilir arkadaşlar, normal şeyler bunlar.
Küçükken dün falan. <laughs> Yedinci günü falan.
Benim imkansız çünkü ben zaten iki günde bir kuafördeyim hep.
Evet.
Hep yani.
Bir şey diyeceğim, beni de kuaföre götürsenize saçımı yaptırayım artık. <laughs> Mazlum yemin ediyorum ha.
Bence Yaren götürmesin, ben götüreyim.
Niye?
Kanka radikal bir şey yaptırır saçına. Yanar bir şey olur.
Ya hayır, ben kararımdan şaşmam. Sadece omrelerimi belirginleştireceğim.
Hallederiz.
Tamam.
Deyip kırpış.
Zaten ben diğer hayatımda inşallah kuaför olmayı planlıyorum.
Diğer hayatında mı? Ne?
Bir sonraki hayır.
İleriki meslek olarak mı reenkarnasyon
Hayatımda gel.
Bence şu anda açabilirsin.
Sonrasında
Yaren Alaca.
Bir güzellik merkezi açman yok mu be?
Yok mu?
hayalim biliyor musun? İlk önce bir butik açacağım, sonra bir güzellik salonu, sonra da bir kafe.
Vallahi mı?
Sen
Ben de dans okulu açacağım arkadaşlar.
sen bizi giydirip saçımızı yapıp yollarsın o zaman.
Babama orada şey yapacağım.
Ok bana uyar.
Ne sandınız kızım? Ben boşuna mı?
Beleş severiz değil mi?
Ben var ya beleş demek ben demek.
Olur. Yapabilirsin canım, hiç sorun yok.
Bir story atarsın gelirsin kanka işte şaka.
Tabii canım. Sana story post feda olsun canım.
Tamam, tamam.
Diğer soru.
Kim rap albümü yapmaya daha meyilli?
Ne alakası var söyle.
Herkesin kendini yazması şoku.
Rap söyle.
Kanka şu an söyleyemem de hani ben tarzıma uygun ol çünkü dinliyorum diye.
Ay seninki çok şeydi, slow'du ama şarkım var diye şey yapmışım biz de. Ben çok güzel rap, ben günlük hayatımda da hızlı konuşuyorum zaten.
Hayır tamam hadi söyle bakalım.
Hayır öncesi söyleyeyim, ben de söyleyeceğim. Söz yem.
İlk, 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 bütün hayatında konuşan sensin kanka, söylesene.
Kanka.
Tamam ben Yeliz diyorum. Söyle.
Tamam aynen.
Yeliz. Abi Yeliz.
Al.
Yeliz ya. Tamam söyleyeceksin şimdi.
Al. Alın arkadaşlar, Yeliz dedim ben.
Ben de bir dakika.
Hadi.
Söylüyorum.
Hadi.
Terledim bir dakika.
Oo,
Ne
Hangi şarkı
terliyorum.
söyleyeyim?
söyleyeceksin?
Plain Jane falan söylerim canım, herkesin
Hadi söyle bakalım.
Söyle tamam.
söyleyebildiği. Ayo ama ex... Ay utandım! Utandım! Çok utandım ama söylerim normalde.
Ben de söylüyorum.
Söyleyeceksin.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Biri küçük, biri büyük.
Söylesene.
I'ma
Söyle söyle.
Why you probably never see me?
explain why you probably never see me.
Ateş Lamborghini. Ay söyleyemem, hayır utandım. Benim sesim çok
Ay nasıl utanıyor?
Bir şey söyleyeceğim.
Yerim seni.
ben de.
Türkçe söyle.
Evet Türkçe söyle. Sen beni bilemedin, kendine gelemedin, amacını bilemedin, yanını bu kadar.
Her yeri karadan barıştı, yaralar acımadan aldı. Rüyalara daldım, bağları gök karısı İstanbul kalem sokağımdan çıktı. İşte oha ezberlemişim ben bunu.
Ben bu arada Yeliz yazmadım, vazgeçtim, söylemedim çünkü.
Evet ben de.
O, onu sildim.
Ben kendim diyorum.
Size kendimiz patlamak için buradan açar söylerim beraber.
Ayo, I'ma explain why you probably never see me. I push a Lamborghini, charge your magic like Houdini. My body shake like genie, booty dreamy, waist is teeny. Ay çok iyi.
Zaten
To get titles to be streamy when you me.
Çok iyi.
I go hard in the booth. Why give me the loot? I'm a classy millionaire. Bitches ain't got the coupe. See yo.
Söyleyeceksin, söyle.
Alkışlasana. Bu gurur, gurur gel buraya.
Söyle.
Hadi.
Rap bitches I got to check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Who? Minaj, mm, mashallah. Check it with me. Into your job, and the queen is the name. For yellow to the chain. This is mom say, the plain Jane.
Makyajın çok güzel olmuş.
Utandım arkadaşlar, yeter artık.
Hadi. Diğer sorumuza geçelim bu güzel konserden sonra.
Kim yirmi dört saat boyunca televizyon izlemeye daha meyilli?
Şimdi televizyon olduğu için ben biraz şeyim. Telefon olsa yazardım birine.
Ben.
Aynen ama televizyon düşüneyim.
Bence şey.
Ben şöyle dizi izlersem falan belki diye düşündüm.
Anime izlersem en kötü.
Benim niye aklıma sen geldin?
Anime izlersem.
Ne?
Anime.
Anime.
He.
Allah! Sen olayı biliyor musun?
Animeyi de straightlere kaptırdık.
Ah bak böyleleri yüzünden.
Ya ay, harbiden ha. Onlar doğmadan önce büyük ihtimal izlemişizdir anime falan da.
Kanka sana şunu söyleyeyim. Geçen gün ben ben animeyi altı yedi sene önceden izlemiştim. En sonunda Tokyo Ghoul izlerken bıraktım. O zaman yeni sezonu çıkmadığı için o sezondan sonra izleyecektim falan filan, neyse. Geçen gün yayında çizdiğim anime çizimleri ve mangaları gösterdim. Önceden hani izlediğimi gösterdim.
Hı hı.
Orada da dedim ki anime izlerken Korece öğrendim. Fakat Japoncaymış. Ben onu unuttum. Orada da karıştırdığım için Korece öğrendim dedim.
Abi insanlık hali yani.
Ya insanlık hali tabii ki de kanka.
He, insanlık hali.
Yorumlarım böyle ne yazıyorlar biliyor musun? Anime izleyerek Kürtçe öğrendim. <laughs> Almanca öğrendim.
Bir şey söyleyeceğim, çok komikmiş ama bence. Ama bir şey diyeyim mi?
Ben bir şey derim.
Zekiler çünkü bence bu espri üst düzey bir espri değil.
Kesinlikle yani. Bunu böyle bir insan.
Ama keşke zekalarını baş, derslerde kullansalar. Yemin ederim.
Aynen.
Hayır tamam arkadaş boş ver. En otaku sizsiniz arkadaşlar. En otaku sizsiniz.
Watashi nano yo, buta da yo, baka. Watashi no nano wa.
Niye?
Her neyse. Sıradaki soruya alalım.
Kim perili eve girmeye daha meyilli?
Ne yazdınız?
Kanka ben başlı başına zaten cin yani.
Canım.
Girmem çok olası benim yani.
Evime her gün giriyorum. <laughs>
Evime her gün giriyorum yani. Yaren çok korkar canım. Kanka korkarsın sen öyle şeylerden.
Sen hiç korku evine gittin mi?
Kanka gitmedim. Aa, gittim bir gün.
Aa. Arkadaşlar biliyorsunuz bizim korku evleri genellikle günlük aktivitemiz olduğu için.
Evet bu arada yarın elli kere gitti ama ben...
Aa.
E, ama korku yazmıyor.
Aa doğru Yaren'in bu konuda çok
Perili cinli yazıyor. Sanki bana şey, hani senin evinde böyle cin tövbe üç harfli olayları falan olmuştu. Sen korkmuştun ya, ben o yüzden seni yazmadım.
Son soru gelsin.
Kim çok ciddi bir anda gülmeye daha meyilli?
Üşendim yazmaya. Yar yazdım.
Yani.
Ben Yeliz yazardım. Şok oldum çünkü.
Bence bence
Ya ben
Bence Yeliz ciddi.
Yeliz ciddi ya.
ciddiyim. Ben çok aşk olsun. Ben şurada içerik top TikTok içerik toplantısı yaparken bile Aspenya aldım karşıma oturttum, bak bunu bunu çekeceğiz dedim.
Evet ya, yani Yeliz gülmez, ben gülmeme tutamayabilirim hani bir de ay falan olabilirim yani.
Aklıma geldi zaten yazarken. Ah kızlar çok güldük ya.
Evet.
Vallahi billahi gerçekten.
Ama bence birbirimizi tanıyormuşuz. Genel olarak aynı şeyleri yazdık hani.
Tabii ki de.
Yani en azından kimin telefon çaldırmaya daha meyilli olduğunu biliyorsunuz.
O kesin. Bazıları yaşandı. <laughs>
<laughs> Aynen.
Olsun, daha kötüleri yaşanmasın inşallah.
Aa, evet, evet en kötü günümüz böyle olsun valla.
Cana geleceğine mala gelsin.
Değil mi?
Evet.
Değil mi? O zaman ne demek?
Teşekkür ederiz aşkım bizi kanalına. Kanalına bizi.
Kendinize çok iyi bakın.
Bakarız.
Şimdi sizi buradan yolluyorum.
Aa!
Ha bir de geldiğimiz gibi gidecek miyiz?
Böyle. Evet.
Hayır.
Harbiden gittiler ya.
Sandalyesini de götürmüş.
İnsan sandalyesini bırakır ya.
Bana ne?
Sesini duydum. Allah Allah.
Aa! Aa! Üç harfliler geldi. Ay tövbe bak takıldı buraya ya.
Arkadaşlar videoda eğlendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni içeriklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini okuyup beğeniyorum. Videoyu beğendiyseniz yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.